Evet arkadaşlar, bugün GTA Vice parçalayacağız. Yaklaşık bir 10 araba parçalayacağız. İlk araba iyi bir araba. Tabi 80'lere göre iyi bir araba da yani ne diyeyim. Araçlara çarpalım biraz. Direklere toslayalım şöyle. Şuraları çok seviyorum ben. Gidelim hızlı bir şekilde. Ağaca bir toslayalım. Arkadaşlar böyle şey yaptınız mı? Takla attınız mı? Uçtunuz mu? Para falan veriyor böyle. Polisi arkadan geçirdiniz mi kovalıyor. Önden geçirip hemen kaçarsanız sorun yok. Evet, bu arabanın parçalayabildik. Dayanıksızmış. En azından para. Sırada klasik bir araba var. O tam doldurmuşlar çeteler. Arkadaşlar bu bildiğimiz Şahin. Modifiyelenmiş hali. Bunu ben oyuna ekledim. Vallahi SBG Maker'la yapılmıyor ki. Bunu kendi ellerimle parçalayacağım. Arkadaşlar bir de bir arabanın üstüne çıkıp böyle vurursanız sürücü dışarı fırlıyor kapı açılıp. Maşallah. Polis kendi arabamızı bile parçalatmıyor yani. Bazı arabaların şu bölgede aşağı iniyor. Şu bölge.
İşte diğerlerini parçalarız yani. Ellerimize yazık. Mesela şimdi böyle arabaya sürtelim.
We are V-Rock on the Vulture in Vice City. The Vulture is our mascot. We need because the media hard.
Bir yerlere sürtelim.
The guys who wear the suits and marketing think that I can't carry the station on my own. Well, you're wrong. I hope I die before I get old. I'm sure I will. This life of excess I lead.
Tabi böyle oldu mu biraz tehlikeli oluyor. Polis sizi kapıyı açmadan direkt tutuklayabiliyor. Şu arabayı da 10 beğenide parçalayacağım. İkinci videomu da çıkaracağım. Benzin istasyonuyla ilgili şaşırtıcı bir bilgim var. Şu an canım 5. Benzin istasyonuyla ilgili şaşırtıcı bir bilgim var. Ha, ilk önce burası şey sanmayın. Burası süs yani. İstiyorsanız park edin ama yıkama mıkama hikaye. Ama ölemem. Param var. Gideremem. Benzin istasyonuna vurduğunuzda ya da ateş ettiğinizde patlıyor. Büyük bir patlama ortaya çıkıyor. Evet, sıradaki arabamız. Bunu parçaladık. Evet arkadaşlar, buldum arabayı. Polis tabi izninle diyecektim. Taksiyi sonra parçalayabiliriz. Şimdi ambulans parçalayacağız. Çok güzel. İlk kapıyı indirdik. Kaportaya pek ağırlık vermeyeceğim. Bir öne çarpsam gidiyor zaten. Ön cam da uçuyor. Şu ön cam.
Şurayı biraz daha çabalarsanız bilirsiniz. En önemli yere geldik. Şu arka kapıları da uçuyor. Keşke içine girseydi. Sadece görevdeki hastalar binebiliyor. Yani bunda pek böyle parçalayacak yer yoktu. Bir önceki bölümde de dediğim gibi şu yuvarlaktan görev yapabiliyoruz. Şöyle yerler var. İmkanı olan arkadaşlar, hileli olan arkadaşlar yorum olarak virüsüz bir önerebilir bana. Şuradan PC'deki gibi değil tam. Yüzme özelliği yok. Ölüyorsunuz anında. Yani buradan geçmek için ben bir yol bulamadım. Yani bilen söylesin. Yorum olarak atın yani. Aldınız, biraz uzaklaştınız, tekrar yenisi geliyor. Canınız azsa da bunlara geliyorsunuz. Çok çok pek yerde var. Bunlara geliyorsunuz, canınız fulleniyor. Bu sefer klasik bir araba parçalayalım diyorum. Şöyle. Evet, bu sefer klasik bir araba parçalayacağız. Zaten parçalanmış gibi gözüküyor ama neyse. Biraz şöyle duvara muvara geçirelim.
Well,
Sağlam arabaymış.
what you need is a real expensive gym, a team of trainers, medical practitioners, dietitians, a big crowd, and a fully 1, 2 days.
Arka tamponu sağlam değil.
There's a dirt. I mean, a nasty blood-sucking picture of a
Gördüğünüz gibi ön cam uçtu.
Don't destroy him first. You gotta set animals on him.
Şurada.
He's the enemy, and you sit the Time just right, then you
Bunun motoru önde, bagajı arkada. Normal bir araba yani.
again and again till the nigga comes my way. I'll nail him every time.
That sounds like a lot of fun.
Fun? Fun? You think it's fun when grown men cry and moral act, when you're so scared of what you're going to do to a man to step outside yourself like an astral projection and release old Kent State on you and people crying and
Sağlam arabaymış. Jopla çok kolay kırılıyor. Gidip araba kıracağım diye tamirciden çekiç almayın. Çekiç de neredeyse vurmuyor, tekme atıyor.
Hey, wait a minute. Are you reading the book over
Evet, bu da böyle bir
You best listen. The comeback is the real deal. BJ.
Yani tehlikeli bir şey demiştim. 100 liranızı alıyor şerefsiz.
You got a problem?
Acaba rüşvet teklif etsek bırakır mı? Evet arkadaşlar, şu jip bayağı bir parçalanıyor. Lastikleri bile çıkıyor. Yeterli yoruma parçalarım.